Bunu not alın. Bu söyleyeceğimi not alın. Ehveni şerden dolayı biz Allah Azze ve Celle'nin kanunlarından başka kanun koyanları bir Kemalist gelmesin veya bundan kötüsü gelmesin diye oy veriyoruz. Ehveni şer kaidesine binaen diyenlerin ne yapması lazım sizce? Ehveni şer kaidesinden dolayı biz A partiye oy veriyoruz dediği zaman A partinin altında kalan bütün partilere oy verenlerin hepsini tekfir etmek zorundadırlar. A partinin kendilerinin ehven gördüğü Saadet Partisi de bunun içine girer ha. Kemalist Memalist hemen yani şurayı açayım ki burada bir açık alanları kalmasın. Sen A K P'yi ehven-i şer olarak görüyorsan Saadet Partisi'ne vereni kafir olarak görmek zorundasın. Şuradan da bir tevil yolu açık kalmasın onlara. Eğer siz Türkiye Cumhuriyeti'ne göre Cumhur-u Ulemayı atfettiğinizi tarikatlar olarak, işte bir menzil olarak, bir İsmailağa olarak mesela Cumhur-u Ulema iseniz bu topluma göre sizin dışınızda hareket de edemez bazıları A partinin dışında B partiye vermeleri. Çünkü ehveni şer kaidesini bir istişare sonucunda biz bu kaide gereği buraya oy veriyoruz diyorsunuz. Sizin içtihadınız olsa bile diğer tarafta kalanları A partiye, B partiye, C partiye oy verenlerin hepsine kafir demek zorundasınız. Bakın nasıl da söylediklerinizle çelişiyorsunuz. Çünkü size göre ehven olan onlara göre ehven değil. Hadi tekfir edin. yüzde otuz A K P'ye burada yüzde otuz beş, yüzde kırk diyelim, yüzde elli diyelim oy verenlerin mevcut değil mi? Sizin koyduğunuz kurala göre yüzde elliyi kurtarsanız bile yüzde ellisini tekfir etmek zorundasınız. Yani bu topluluk seksen milyonsa kırk milyonlu tekfir etmek zorundasınız. Ve şu anda koymuş olduğunuz kaideye göre tekfir ediyorsunuz. Onun için biz Allah Azze ve Celle'nin, ki böyle bir inancımız yok, ehveni şer kaidesi hiçbir zaman iki tane şirkten birini seç diye bir kural değildir kardeşler. İki tane şirkten birini seç diye bir kural değildir. Allah ikrah şartlarını belirtmiştir. Ve yine tekrarlıyorum. Ehveni şer kişinin kendisinin müracaat ettiği değil, kişinin istem ve iradesinin dışında başına gelen bir durumdur. Anlatabildim mi? Yani şurada beni zor duruma sokacak bir alan var. Ben kendim irade ederek ehven-i şer kaidesini bindiriyorum. Benim bir sürü çıkış yolum var. Bir sürü alanım var. Kurtulma payım var. Bu ehven-i şer kaidesi başlı başına Allah'ın teşri koyma yasasını başkasına vermek için kesinlikle sadece ayetlerden istinbat edilmiş bir içtihattır. Bunlar farkında mısınız? Tağutları bizden öğrendiler. Bunlar demokrasinin küfür olduğunu kardeşler bizden öğrendiler. Bunlar tevhidin bazı asıllarını bizden öğrendiler. Şu anda ne diyorlar? Evet biz de biliyoruz ama demeye başladılar. Önceden bilmiyorlardı.
Vallahi bilmiyorlardı. Bunların hocaları bilerek ketmediyorlardı. Bunların müritleri de bilmiyorlardı. Kanun koymanın Allah'a ait olduğunu bilmiyorlardı bunlar. Yani birileri de yönetebilir olarak biliyorlardı. Bilselerdi bile Allah'a ait bir sıfat olduğunu. Yani normalde biz bunu yaşayabiliriz. Yaşanabilir bir nizamdır diye biliyorlardı. İşte onun için biz diyoruz zaten hiçbir zaman İslam olmamış bunlar. İslam olmayan bir topluluktur. Seyyid Kutub'un dediği gibi cahiliye tüm yeryüzünü kaplamış olsa da yine de cahiliyedir. Cahiliye tüm yeryüzünü kaplamış olsa da yine de cahiliyedir. Yine de temelsiz bir asıl üzeredir. Davetçinin görevi aynıdır diyor. Bu görevi ne sapıkların kalabalığı ne de eğrilik batıl yanlılarının şişkin görünümü engelleyemez. Ayetler kıyamete kadar geçerlidir. Bütün yeryüzünün cahil kalması kof bir sisten ibarettir diyor Seyyid Kutup. Sadece bir sistir onlar. Allah'a hamdolsun, Allah Azze ve Celle bin altı yüz sene sonra bizi bu kadar sapık fırkanın içerisinden seçip tevhidle bizi tanıştırdığı, bize hidayet ettiği için. Evet, geçen iki tane kardeş gelmişti, hatırlıyor musunuz? Dedim ki bizim Yunus kardeşin mekanındaydı. Hocam dedi, peki biz daha önce neden anlamıyorduk? Bunun tek cevabı hidayet demiştim. Hidayet. Bunun hafız olmayla, Kur'an okumayla hiçbir alakası yok. Bu tamamen hidayet. Evet, Rabbime hamdolsun ki bize hidayet etti. Elhamdülillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.